Herkese merhaba. Pratik Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün tavuklu pilav tarifi vermek istiyorum. Kullandığımız pirincin birinci kalite olması pilavımızın o kadar güzel olmasını sağlayacak. Şimdi malzemeler. iki bardak pirinç, tavuk, su, tereyağı, sıvı yağ, tuz. Tencereye az tereyağı ve bir iki kaşık sıvı yağ alıyorum. Pirinci yıkadıktan sonra yarım saat soğuk suda bekletiyorum. Süzgeçten süzdükten sonra suyu tamamen akıtıyorum. Neredeyse tekrar kuruyana kadar bekletiyorum. Ne kadar susuz olursa o kadar güzel olacak. Tereyağı eridikten sonra pirinçleri tencereye alıp beş altı dakika kavuruyorum. Pirinçleri gözlemlediğimizde iki üç tanesi birbirine yapışıp tekrar bırakana kadar neredeyse kıtır kıtır olana kadar kavuruyorum. Tuzunu ekliyorum. Az tuz kullandım çünkü tavuğu haşlarken tuz eklemiştim. Pilavlarda sade sıvı yağ kullanırsak ikinci kez ısıttığımızda sıvı yağ tencerenin dibinde kalır. Tereyağı kullandığımızda ise pirinçlerle özleşir, tüm tadı pirince geçer. Soğuğa yakın sıcaklıktaki tavuk suyunu pirincin üzerine döküyorum. Orta dereceli ocakta su kaynayana kadar pişiriyorum. Hatta bir iki dakika pirinçlerin suyu çekmesini sağlıyorum. Sonra ocağın altına en kısık olacak şekilde ayarlayıp suyu çekene kadar pişiriyorum. Burada su miktarını nasıl ayarlıyorum? Ölçekli yapmak istiyorsanız pirinci yarım saat bekletecek kadar vaktiniz olduysa bir iki bardak pirince bir buçuk bardak su ekleyebilirsiniz. Ama o kadar bekletemediyseniz iki bardak su kullanabilirsiniz. Ben yılların verdiği tecrübeyle göz kararı su kullandım. Biliyoruz ki yaptığı işi profesyonel olarak yapanlar ölçek kullanmaz. İçine koyduğumuz tavuk da tavuğun yağlı kısımları olursa daha lezzetli olacak. Ben bütün tavuğu haşlayıp farklı kısımlarından alarak pilavıma koydum.
Suyunu çeken pilavın üzerine tiftiğim tavukları ekliyorum. Üzerini temiz bezle kapatıp on beş yirmi dakika demlendiriyorum. Pirinçleri ezmeden karıştırıyorum. Kaseyi alıp ters çevirerek servis yapıyorum. Yanına turşu, yeşil soğan ve üzerine karabiberle servis yaptım. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Afiyet olsun, hoşça kalın.